Ha oğlum harbi atlayacak yeri bulamadık ha. Silah da verme. Yapacağın işi P U B G. Bizi bu duruma soktun ya. Tamam halledeceğiz kardeşim. Yat lan aşağı.
إيش أخت اللعبة يا شيخ.
Tamam konuşuyorlar bir de. Bir susun kardeşim. Kalabalık ortalık. Şu an ses kasamıyorum. Ha o, o tarafta tamam. Ya senin kafanın etini.
Senin kafanın ekini s**.
Lan siz nasıl bir şeysiniz? Öleceğim mi artık? Ölsem bir. Ölmeyi unuttu galiba kardeşimiz. Orada bir öldü, sıkıntı yok. Ben buradan uzaklaşmam lazım, arkadan takım geldi. Başka bir takım. İyi de geldik buraya abi. Ne diyeyim abi daha. Ortada atladık, silah yoktu. Benim kilimi çalma. Kilimizi çaldılar. Lan atsana şunu artık. Yapacağınız işi. O kili çalsaydım var ya seni yaşatmazdım, burada odaklanırım sadece ona. Gördüm seni. Hadi işine abicim hadi. Hadi işine hadi.
Burası güzel, canımızı basalım. Gidiyordu kas. Kaç. Allah'tan gördüm bunu. Ses duyarsa oynar bu arada. Oyun oynamadı. Onun hatası abicim. Şimdi ölecek artık o. Ben şimdi nane yemedim mi? <clears throat> Kendi ölümünü kendisi belirledi kardeşim. Gel buraya. Yok lan, yanlış şimdi oldu. Dur şuraya bir oynayalım. Gel gel gel. Lan oğlum. Kendi kendimizi öldüreceğiz abi biz de. Ne yapıyor? Oradan ses aldım ben. Ya şunu bitirelim ya abi. Ananı avradını. Lan bu ne? Lan normalde benim bildiğim orada ses gelmesi lazım abi. Abi paraşütten atladı yüksek ihtimal adam orada. Ve ses gelmedi. Saçma. Ha şimdi adamlar duyacak. Duydu mu duymamış ya. Hadi gel lan buraya. Ha geliyor. Tamam. Çok iyi. Yat lan aşağı. Yatın oğlum aşağı yat. Yatın abicim yatın, hadi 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 hadi. Hadi başka köy hadi.
Evet.
Aa adam var. E bir durun bir lootluyum ya. Oğlum harbi bırakın bir lootlayayım ya.
Vurdular mı lan? Vurmadı galiba. Senin gibi bombayı. Oo. Ya vallahi böyle oynamayın abi lütfen ya. Bak harbi güzel maçtı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ikinci maç diyorum o zaman. Yapacak bir şey yok. Ne oluyor kardeşim? Ne oluyor?
Çok mu komik?
Elini indir, hareket yapma.
Evet. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde savaş sanatları atıyoruz. Bu arada markette artık G G kardeşim. Market artık iki para veriyor artık. O sıkıntılı olmuş. Şimdi ne var burada? Ya bak bu silah. Silah çok değişik. Bazen çok iyi oluyor. Bazen çok kötü. Sana sıktım, beni nasıl fark ettin bilmiyorum. Dur bir dur kardeşim, bot bir dur. Bot bir dur be abicim. Ananı avradını. Lan görmedi beni. Kilimi çaldı, hayatını kaybetti. Tamam. Oğlum ne oluyor? Ne değişik fight geçti gene. Nasıl bir şey oluyor? Sana bir altı x takayım ben. Bir saniye. Yelek falan lazım bana şu an. Geri bas abicim. Tamam. Hadi pikle. Okey, yavaş yavaş sakin sakin halledeceğiz. Ama öncelikle bir yelek lazım. Evet gidiyorduk. Yelek olmazsa direkt tek yiyorum abi. Baksana şu cana. Nerede bu maymun bana sıkan? Lan. Senin şansını ben.
Üstümde son bir var. Değil mi? Diğeri geliyor, mermim yok. Dur kardeşim. Gelme. Çok iyi. Güzel. Daha ne olsun abi. Bunları çok iyi bir şekilde vurduk. Git artık. Üst katıma bakacağım son bir kez. Orada vardı galiba bir adam. Scar'la sıkan. Bunun, bunun da Scar var ama bilmiyorum. Orada olabilir. Yine oradan korkuyoruz. Bekle bir. Şöyle canımızı basalım arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde devam ediyoruz. Nereye gidiyor bu? Çarptı. Bu arada tamam. Kardeşim ne yaşıyorsun? Güzel güzel güzel. Ya bitirdik gibi yani şu an. Tam şu anda arkadaşlar like atabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok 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 teşekkür ediyorum. Artık bırakın bir like isteyeyim arkadaşlar. Siz like'ları atın. Bir güzel bir devam edelim. Ee, şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. <laughs> Ben ezmedim adamı. Şu an kill benim değil. Arabadan yanına geçtim diye. Oo kalabalık. Bir saniye. Tutuyorlar. Evet şimdi. Kaç kişi var uzaktan bir tane vursak aslında güzel olabilir. Lan o kim? Oğlum o ne? Etraf kalabalık. Güzel bomba. Hadi. Hadi git öl bir artık ya. Yordu yordu ama iyi tahmin etti. Tamam devam arkadaşlar. Devam abicim, daha ne olsun ya. Aha bagi. Oğlum nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsun kardeşim? Nereye nereye? Bir de bir söyleyeyim nereye gidiyor bu? Demin de buggy ile giden vardı. Alo brother. Vurdum bunu. Kardeşim bilmiyor galiba ya İngilizce. Bak bak bak. Şunun pusu yere baksana ya.
Bir Spider-Man atmaya çalışıyor. Değişik değişik. Aha gördüm. O beni gördü mü? Görmedi galiba. Devam devam bekle. Ne yapıyor bunlar? Kaç kişi? Fazla adam ölmüş. Bir saniye. Oo buna ne yapıyor? Gel lan buraya. Lan oğlum, ne? Lan oğlum ne yapıyorsun sen? Allah Allah. Finish atamadık adama. Tekmiş ama burada. İyi hasar attı. Ama pinginden dolayı bilmiyorum, değişik. Şimdi arkadaşlar burada drop var. Buna bir geldik. Kafa atılır buraya kardeşim. İlk önce bir info almamız lazım ama. Çatılarda falan bunlar dolaşıyor mu, ne yapıyor? Böyle hızlı geçelim bir. Tam iki. En az iki. Okey, o infoyu aldık, güzel oldu.
I've located the next play zone.
Kardeşim bak. Dikkatli olun ha. Gitti mi sandı bu arada bunlar? A V M var, Groza. Hiçbirini almayacağım. Şu an lootum gayet güzel bence. Devam edelim arkadaşlar. Bunu da bir lootlayalım. Güzel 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 güzel. Aha. Durun geliyorum lan. Beni de bekleyin. Biraz bekleyin lan. Ne olacak? Baba geliyor baba. Lan. Ağaca çarp. Ne yapıyor bu? Sakin ol. Kardeşim bak, sakin ol. Ne? Bu ne yaptı? İlk ben çektim silahı kardeşim bak. Hızlı olan kazanır kazanır. Geri bas. Çok iyi. M G çekmesem gidebilirdim o fight'ta. Yani gidem gitmezdim de bayamazdım yüksek ihtimal. Gayet güzel bunları vurduk. Şimdi bombaya gitmeyeceğiz umarım. Başka takım da geldi bu arada. Onun avradını. Kimi kime sıkıyor, ne oluyor? Aa, birini baydı. Benim eleman öldü galiba.
Bir saniye. Tamam. La bak A V M. Peki yiyeceğiz arkadaşlar. Gerek yok. Sakin olalım. Aynı takımı bunlar. A V M'li ile aynı takım galiba bunlar. Kaç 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 kaç. Tamam.
I'm summoning a vehicle.
Ne yapıyorlar?
I've located the next play zone.
Alan bende. Play zone. Bende. Alan bende. Siz nane yediniz. Çatıda mı? Çatıda lan galiba. Ben maymunum zaten kardeşim. Tamam. Aa, alana gitti biri. Kimle kaldık şu an bir vs bir? Düt düt. Aha aha aha. Düt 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 dürürürürü, düt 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 düt. Ana ay ananı avradını ya.
Oğlum sen mal mısın, embesil misin?
Oo, beş bin hasara yakın hasarımız var. Gayet güzeldi arkadaşlar, iyiydi. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Diğer videoda görüşmek üzere diyorum. Destekleriniz için harbiden sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. yedi yüz bine doğru çok hızlı bir şekilde gidiyoruz yani. Tam şu anda da abone olmayanlar varsa yüksek ihtimalle vardır. Çünkü izleyenlerin yüzde yetmişi abone değil. Tam şu anda abone olursanız cidden beni çok mutlu edersiniz. Diğer videoda görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum sizi arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.